Ve birbirini tamamlar nitelikte. Bugünkü toplantıyla bunu geliştirmeyi amaçlıyoruz. Ben bu duygularla Sayın Federal Şansölye ve tüm katılımcılara tekrar teşekkür ediyorum. Ve izninizle konuşmanın bundan sonraki kısmında sözü Sayın Federal Şansölye'ye bırakıyorum. Buyurun efendim.
Auch mit dabei ist der Generalsekretär der Wirtschaftskammer, der Präsident der Industriellenvereinigung. Auch hier ein starkes Zeichen, wie interessiert wir sind als Österreich, dass wir unsere wirtschaftlichen Beziehungen ausbauen, vertiefen können und eben auch neue Felder gemeinsam entwickeln können.
Sayın Şansölye, sehr geehrter Herr Bundeskanzler, Sayın Bakan, sehr geehrter Herr Minister, Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu'nun kıymetli üyeleri, kıymetli Avusturyalı ve Türk yatırımcılarımız, sanayicilerimiz, Türkiye-Avusturya İş Forumu vesilesiyle sizlerle birlikte olmaktan büyük memnuniyet duyuyor. Başta Sayın Şansölye'ye ve değerli heyetine hoş geldiniz diyorum. Kadim tarihi yüzyıllar öncesine dayanan Türkiye-Avusturya ilişkileri, iki ülkenin stratejik konumu, ekonomik potansiyeli ve ortak çıkarları doğrultusunda derinliğini ve çok boyutlu yapısını hiçbir zaman kaybetmedi. Avusturya'da yaşayan yaklaşık 300 bin kişilik Türk toplumu iki ülke arasındaki bağların yapı taşlarından birini oluşturuyor. Arzumuz bu derin ve stratejik bağları iki ülke toplumunun ortak refahı için daha da güçlendirmek. Bugün düzenlediğimiz forumun karşılıklı ticaret ve yatırım ekosistemimizin gelişmesinde ve çeşitlenmesinde önemli bir aşama olacağına inanıyorum. Değerli katılımcılar, son 3 yıla baktığımızda tüm dünyanın pandemi, Rusya-Ukrayna savaşı ve enflasyon gibi zorlu sınamalara maruz kaldığı bir ortamda Türkiye ekonomisinin dayanıklılığını bir kez daha gösterdiğini ve büyümesini sürdürdüğünü büyük bir memnuniyetle müşahede ettik. Türk ekonomisi geçen 12 çeyrekte olduğu gibi bu yılın ikinci çeyreğinde de %3,8 büyüme ile sürekli büyüme trendini devam ettirdi. Böylelikle 2023 yılının ikinci çeyreğinde OECD ülkeleri arasında en hızlı büyüyen ikinci ülke, G20 ülkeleri arasında da üçüncü ülke olduk. Geçen yıl ihracatta yeni bir rekora imza attık ve 254 milyar dolara ulaştık. 2023'ün ilk 9 ayında küresel ticarette yaşanan durgunluk ve yaşadığımız büyük deprem felaketlerine rağmen ihracatta geçtiğimiz yılın seviyesine yaklaştık ve 9 ayda 187,5 milyar doları yakaladık. Bununla birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye'nin küresel üretim ve inovasyon üssü olma rolünü perçinlemeye devam ediyoruz. 60 yıldan fazladır hayalini kurduğumuz yerli ve milli otomobilimiz TOGG şimdi yollarda. Ben huzurlarınızda Sayın Başbakan'a eğer kendileri de takdir buyurursa bugün külliyeye TOGG'la birlikte seyahat etmeyi teklif ediyorum.
Güneş paneli, beyaz eşya, düz cam ve çimento üretiminde Avrupa'da birinci sıradayız. Askeri insansız hava aracı üretiminde dünya birincisiyiz. Girişimcilik ekosistemimiz Avrupa'nın parlayan yıldızı olarak tanımlanmakta. 2019'da ülkemizin herhangi bir unicorn'u yok iken bugün gururla 7 Türk unicorn'una veya bizim tarifimizde 7 Turkorn'a ulaşmış olduğumuzu sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Bugün 101 teknoparkımız 9700'den fazla şirkete ev sahipliği yaparken 1600'den fazla Ar-Ge ve tasarım merkezimizle 221 bin Ar-Ge personelimizle büyük bir teknoloji ekosistemi inşa ettik. İşte Milli Teknoloji Hamlesi vizyonu derken bundan bahsediyoruz. Bu başarı Türkiye'nin potansiyeline inanan ve güvenen herkesin başarısı. Önümüzdeki dönemde Türkiye yüzyılını inşa ederken ülkemizi yüksek teknolojili ürünlerin üretim merkezi haline getirecek program ve projeleri de adım adım gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Dijital dönüşüm ve yeşil dönüşüm uygulamalarımız ile de ülkemizin imalat sanayinde rekabetçiliğini ve sürdürülebilirliğini yükselteceğiz. Türkiye, ortanca yaşı 33 olan nüfusu, dinamik genç iş gücü, terzi usulü ve cazip yatırım teşvikleri, nitelikli yatırım çekme noktasında kuvvetli siyasi iradesiyle birlikte yerli ve yabancı yatırımcılar için kazandıran adres olmaya devam edecek. Türkiye, Avusturyalı yatırımcılar için yabancı oldukları bir pazar değil. Son 20 yılda Avusturyalı firmalar yaklaşık 11 milyar dolarlık bir yatırım gerçekleştirdiler. Türkiye'de faaliyet gösteren 1000'e yakın Avusturyalı şirkete Türkiye'nin büyüme yolculuğunda sunduğu katkılardan dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Önümüzdeki dönemde bu yatırımların sayısını artırmak ve ölçeklerini büyütmek üzere sizlerle birlikte çalışmaya, ihtiyaçlarınız için yanınızda olmaya yine her zaman hazır olacağımızı bilmenizi isterim. Hükümet olarak ülkemizin uluslararası yatırımlara açık olması için yasal ve idari her türlü önlemi alıyoruz. Küresel ve bölgesel krizler karşısında tedarik zincirini çeşitlendirmek isteyen Avusturyalı firmalar için Türkiye önemli bir tedarik ortağı olmuş, üretim ve lojistik kapasitesiyle öne çıkmıştır. Son yıllarda ticarette artan ivme bunu açık bir şekilde yansıtmaktadır. Bununla birlikte hedefimiz ikili ticaret hacmimizi dengeli bir şekilde öncelikle 5 milyar dolara çıkarmaktır.
Ekonomilerimizin potansiyeli ve şirketlerimizin gelişmiş kapasiteleri göz önüne alındığında bu hedefe çok kısa bir zaman içinde ulaşacağımızdan ve daha yüksek hedefleri birlikte belirleyeceğimizden eminim. Pandemi döneminde artan dijitalleşme ile önemi daha da belirginleşen hizmetler sektöründe de Sayın Başbakan da Sayın Şansölye de vurguladılar. Kapsamlı ortaklığımız çerçevesinde yüksek bir potansiyel olduğunu görmekteyiz. Ayrıca yeşil dönüşümde, yenilenebilir enerji yatırımlarında ve mobilite teknolojilerinde işbirliği için büyük bir fırsat penceresi görüyorum. Fakat Avusturya ve Türkiye'nin üretim ve yatırım ekosistemini karşılıklı kazan kazan prensibiyle daha da genişletmek için şüphesiz en kritik iki alan Gümrük Birliği ve vize muafiyeti. Gümrük Birliği Anlaşması'nın mevcut koşullar dikkate alınarak güncellenmesinin Türkiye-Avusturya ekonomik ilişkilerine ivme katacağına inanıyorum. Diğer yandan mevcut vize uygulamaları Avrupa'da yatırım yapan, ihracat yapan, üretim yapan sanayicilerimizin, Avrupa teknoloji ve inovasyon ekosisteminin bizzat kalbinde yer alan girişimcilerimizin ve mühendislerimizin karşısına engel olarak çıkmakta. Umuyorum Türkiye ve Avrupa Birliği arasında son dönemde oluşan diyalog zeminiyle birlikte bu iki kritik alanda da somut adımlar göreceğiz. İş dünyasının seçkin temsilcileri bizler yatırımcılarımızın ve iş adamlarımızın önünü açmaya ve iki ülke ekonomik ilişkilerinin geliştirilmesi için her türlü desteği vermeye hazırız. Kapımız kurulacak her işbirliğinde Avusturyalı dostlarımıza, muhataplarımıza sonuna kadar açık olacaktır. Son olarak Sayın Şansölye Nehammer ve Sayın Bakan Kocher'e değerli katılımları için ve ayrıca bu toplantının gerçekleştirilmesinde katkı sunan herkese şükranlarımı sunuyor. Bu duygu ve düşüncelerle sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sayın Şansölye, elbette Avusturya'dan 450 bin turiste ev sahipliği yapmak bizi gerçekten çok mutlu etti. Ama Türkiye çok daha fazla Avusturyalı misafiri beklemekte. Bunu da burada paylaşmak isterim. Sözlerime son verirken değerli Şansölye ve Avusturya heyetine nazik ziyaretleri için teşekkür ediyorum. Programda emeği geçenlere bir kez daha şükranlarımı sunuyorum.